Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi en son 17 18'e kadar oynamışız, iyi. Bunlardan yapmıştık. Ve sırada bugün 22'ye kadar gelelim. Arkadaşlar. Şimdi yasaklı. Ay, 2200 vermiş. Güzel güzel. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bundan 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 bundan. Zaten hepsini alıyorum. Hemen başlayalım dostum. Dostum dostum dostlar. Allah. Dostlar sağ olsun. Evet, sadece bile yeter. Oyun gitti lan. Arkadaşlar. Bunlar adamları öldürürken biz de konuşalım bari, ne yapalım. Bugün videoma şey yapacağım. Fotoğraf. Tabi yaptıysam, yapabildiysem. Ya bir güneş verin ya. Şu an şey olanlar asimetrisi mi? Asimetrisi olanlar şu an bana o kadar sinir olmuştur ki. Dünyanın en hızlı şeyi oldu ya. 2 dakikada bölüm geçtim. Bu ne?
Hızlı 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 hızlı, çok hızlı davranmalıyız. Kafayı 16 bitki sınırımız var. Yeşillere bitki koyamayız. Tamam be. Güneş olmazsa olmazımız. Bundan ateşçi var. Bundan. Bir de bundan. Bakayım. Yok. Onu almamıza gerek yok. Kemik koyan yok. O yüzden bunu alma. Bundan. Hadi bundan da. Bir de bundan. Belki şunu bir upgrade. Level up yapalım. Upgrade demeyelim. Ben upgrade diyemiyorum çünkü. Hadi şunu da bir upgrade edelim. <sighs> Tıkalım biraz. Bara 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 da da ba da da da. Şu an çok profesyonel oynamak istiyor can nedense. Sen bir don buraya bu. Onu öldüremez bir tane şundan. Sen şunu ye. Sen şunu döv. Sen bir don. Geliyorlar yalnız. Döv, döv, döv. Hadi aslanım. Hadi, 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 hadi. Aferin. Geliyorlar yalnız ama. Yenme. Şunu koy. Hadi aslanım, yenersiniz. Buraya sen bir don. La onu doldurma. Aa, geldi geldi. Gelme. Gelme. Ay gitti. Öldü, ölmüş zaten. Aa, gitti gitti. Ve ve Lan nereye geçtim? <laughs> Artık ikili püpürcüler geldi. Püpürcüler. Aha. Yandık. Bundan, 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 bundan. Kurt yok ki. Duvar var mı? Duvarlar var. Onları yeneriz. Bir tane. Güneş doğru güneş. Güneşsiz olmaz. Arkadaşlar birinci oyunda güneşi almayacağına emin misin diyordu. Acaba bu oyunda da diyor mu öyle bir şey, merak ettim ya. Dener miyim? Çok tehlikeli de. Neden? Belki yaparız. Telif yerim diye korkuyorum bir tane. Yarışmanın sözü de. Söyleyeceğim. Hadi size bir güneş verin be. Lan hızlandırmayı unuttuk ya. Anam anam anam. Gelemediler Allah'tan. Hadi. Hey, ben orayı unuttum. Tempo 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 tempo. Puh. Aşağıyı gördünüz mü siz? Anamdan koyayım. Oy, abo. Lan siz bir donun. Allah'ım. Geliyorlar yalnız onlar. Yandım. Yandı bitti kül olduk. Yandı, yanmadık bitti kül olmadık. Ama aşağıda şey geliyor. Onu da al. Bunu da al. Lan hızlandırsana. Lan. Bir buraya bir de şuraya. Anam orta var, orta var. Neyse orta. Sen orada ölmedin ya. Ve 20. günümüzde yaptık.
Bir de bugün boss'a geliyormuşuz. Ne gülerim. Aha, ikinci dünyanın yardımcılar geldi arkadaşlar. Ben karpuz değil, üçüncü bölümün de yardım bir tane şey gelmiş, tamam. Bunları alalım biz bir ilk önce. Ne? Kurt var. Kurt varsa alacağız. Ateşçi var. Karpuzcu var. İşte. Hoba, ikili güneş. İşte bu çok güzel arkadaşlar. İkili güneş seviyor. Çünkü iki tane güneş veriyor bize. Mısır Efendi'yi de koyan var. Bu arada bir tereyağı atıyor. Tereyağı. Hadi at, ah, tereyağı at bak. Tereyağı adamı donduruyor. Donduruyor derken hareket etmiyor demek istedim. Oy, ikili ikili güneş kazanıyoruz. Karpuz karpuz. Güzel, lezzetlidir. Sulu sulu. Karpuz kelek mi? Kelek atıyorsun değil mi karpuzlar? Ziyan olmasın. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Geberiyoruz. Geber. Geberin. Oy. Son anda valla. Ah, ah. Ah, herkes yorumlara çok yaşarız işte bir şey yazsın. La oğlum bir yavaş olun ya. Yavaşla zaten. Videoya hasta giren ben. Lan ikili ikili vuruyor. Anam. Karpuz gücü. Dok dok. Yok, karpuz gücü de işe yaramaz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Elektrik gücü. Evet, elektriğe başlayacağız.
Lan ikili karpuz mu yapayım? Evet, ikili karpuz yapayım. Çok mantıklı. İkili ikili karpuz atan kafalarına. Kafalarınıza ikili karpuzlar geliyor. Nerede öldürdün? Dok dok. Dok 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 dok. Herkes öldü gitti. Bu ne? Ay bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Öyle şey kaldırdığımızda acaba daha çok güneş veriyor? Ha, evet, 25 güneş bırakıyor herhalde. %20 bırakıyor, 25 güneş mi bırakıyor anlayamadım. Ama kayıt 13 dakika. Dakika dakika. Menüye gidebilir miyim? Bakayım. İkinci kazanacağımız bitki ne kadar var? Oo, şu söyleyeyim mi? Sıradaki bölüm boss yapabiliriz ya da bu bölüm. Evet, bu bölüm biraz uzun yaparak şey yapıyorum. Boss'u da ekliyorum. Evet, boss'la karşılaşacağız herhalde bu bölüm. Bu bölüm boss'la karşılaşacağız ya da diğer bölüm. Yani diğer bölümde karşılaşmak biraz uzun sürer. Let's run. Evet, ben boss'la oynayacağım. Hızlı olmalıyız ama tabii ki de. Nane, limon kabuğu bir güzel kaynasın aman ha ha ha. At içine tatlı çiçeği biraz daha kaynasın aman ha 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 ha. Bin derde deva geliyor, biraz daha sabret güzelim ha ha ha. Hap şu hap şu hap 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 sen bir don. Bekle. Şimdi ben güneş bıraktım, o yok çalamıyor, tamam iyi. Korktum lan bir an öyle baktığım için güneş mi çalacak diye. Allah, unuttum ben onu. Onu o yenemez. Şuraya bundan buraya, bundan buraya da, şundan buraya da, buraya değil buraya, bundan şuraya be. Buraya bundan, buraya da bundan, buraya da bundan. Son altı bitki koyabiliyorum. Buraya da bundan, buraya da bundan, bundan da al.
Güneş ver. Bunu da buraya. Benim acil buzluğu da buraya koy. Burun akıntısını da duy. Şunu nasıl öldüreceğiz bilemiyorum. Sanırım ekip olarak geldiler. Herkes bir donsun. Şöyle. Bunu sadece ben bilmiyorum. Bunu herkes biliyor arkadaşlar. Herkesi bir güzel dondurma yaptım. Bunu buraya, şunu da aldım. Herkes tekrardan bir daha donsun. Ne yapacağım yalnız ben gerçekten? Vallahi bunlar çoğalmıyor. Aa, left diyor. O zaman şunlardan kaldır. Güneş niye vermiyor? Allah. Umarım telif yememişimdir. Bunu da kaldır, bunu da kaldır, bunu da kaldır, bunu da kaldır. Lan telif yiyeceğiz. Resume'de burada fena bir kavga var. Kavgayı engelle. Kavgayı engelledik. Cızbız köfte modu aktifte. Buraya da bir tane cızbız köfte. Bunları da al. Bunu da ver. <laughs> Allah'ım çok hızlı oldu bu ne? Benim ikinci yere geldik. Uy. Boss'a daha ne kadar yaklaştık acep? 3 bölüm, 3 bölümü kaçıncı dakikadayız? 17 isek. Yani yeneriz, yeneriz ya. Çünkü başlığa boss'u eklemek istiyorum. Bundan bundan. Bu bile yeter artık bize. Şu sorun mu? O ikili iç içe dağılımda şey gelecek. Bu arada onlardan yeşil. Hani şu yeşil var ya, bunun etrafı yeşille kaplı. Sadece bu bölümde aldığımız şeyleri kullanabiliyoruz orada. Evet, bu kötü bir yan. Boss geldiğinde direkt parayı kullanacağım. Çak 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 adamı öldüreceğim ben. Tamam iş bitti.
Herhalde artık güneşler daha fazla güneş verecek aldık biz herhalde. Normal güneşler herhalde 25 veriyordu. Artık 50 mi veriyor? Anlayamadım hiçbir şey ya. Al al. Al. Don. Aşağıdan da geliyorlar. Al sana. Lan ben seni don, başkası donmuş anladım. Don. Öl. Bu ne ya? Şey verdim geri aldım. Bu ne? Sıkıldım arkadaşlar. Ateşçi de geliyor. Ateşçi de geliyor. Lan delirttiniz lan beni. Hey, boss vardı doğru. Kaç tane geliyor lan boss yalnız? 1 2 3. Allah. 2 3. Hoba. Hoya hoba. Aa. Lan nasıl ölmedi o? Öldü. Öldü, tamam öldü. En belalı zaten o zaten arkadaşlar. Allah gelme gelme sen bir. Tamam öldü. İşte bu kadar basit. Evet şuna basıyorum. Ve boss'a geldik mi? 24. Yani bundan sonra boss var. Evet yine aynı taktik. <laughs> Aa bundan koyayım. Evet bunu çıkart. Bundan rastgele bunlar. Şimdi. Evet bunlardan kasıyorum biraz. Biraz da koruma. Biraz daha koru.
Aha. Kullanmak zorundayım. Hey, geliyor. Gelme. Don. Don. Donduramadım lan da. Neyse dostum, bunları yapmak zorundayım. Çünkü geliyorlar. Lan gelmeyin. Aa, sinirlendim. Her yere bastım ultiyi. Bu ne lan? Aha, tamam, boss'a geldik. Bölümün sonuna geldik yani demek bu. Evet. Siz göremiyorsunuz ama ben gülüyorum. Mutluyum çünkü. Ah. İşte boss'a geldik. Bahmi versin isim vıttır. Vıttır işte. Falan filan diyor. Anam, bu da ne? Tam ne biliyorum ben bu boss'a, gel lan buraya. Dın dın dır dın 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 dır dın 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 dır dın dın dın. Aa, bunlar gelmeyecekti. Lan gelme lan. Biz burada gülüyor muyuz? Hemen şuraya bir tane bundan, bundan bir tane, bundan bir tane buraya koy. Buraya da bir tane bundan. Saldırsın o ona. Şuna saldır. Anam. Başladık. Lan. Ha, hareket et sen. Gel. Don bir sen. Donmuyor. Don. Don lan. Lan donmuyor bu. Ben bu donar diye biliyordum. Lan bir yürü git lan. Aba ölüyoruz. Vallahi billahi ölüyoruz. Lan bir yürü git.
Anam ölüyor, hızlandırayım bir yandan da. <laughs> Bundan her yere bir şey koyuyorum bile. Lan geliyor. Cızbız köfte aktif. Tamam tamam, bunu buraya. Şunu şuraya. Ne yapacağım oğlum ben buna? Geber lan size de. Bunu buraya. Aa, yanlış yere ulti bastım. Aha, birinci kademesi gitti. Geberin lan. Sen de bir don lan. Lan sen donuyordun. Hatırlıyorum ben. Güncellemeyle donmuyor artık. Herhalde. Lan diplere hep bunlardan koyar her şey. Yoksa bunlar ölmez. Daha doğrusu bu ölmez. Oha, o ne lan? Geber. Geber valla. La geber. Doğurma ondan işte. Doğurma işte ondan. Lan bir yürü git be. Geliyor bu da. Don lan bir sen. Vururuz lan böyle sana. İşte. Geber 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 geber. Hızlı hızlı hızlı. Tempo tempo tempo. Don. Her yere rastgele bir şey. Aha yendik. Yendik. Vallahi billahi yendik. Kaç dakika? 26 dakika olmuş video. Oha. İkinci bölümün kilidi vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Aha başka zamana gidiyor. Allah biz de gittik. 1679. yıllara gidiyoruz. Yani Vikinglere gidiyoruz. Vikinglere. Pirate Seas. Pirate Seas. Evet, Pirate Seas. Pirate Seas. Korsan denizleri. He, güzel korsanlara gidiyoruz. He falan filan.
Oho, burada 25, şurayı bitirdik. Arız olduk. Seviyesi 2, burası 2, diğeri 3, burası 3, burası 3, burası 3, burası 4, burası 4, burası 4, burası 5, burası da 5. O zaman bir sonraki videoda hoşça kalın. Alın çünkü daha bitki ekeceğiz. Bekleyin. Hoba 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 hoba. Sula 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 sula. Arı. Hadi arı gel. En güzel ultisi şu. Buna ver. Hop. 30 M. Yani dakika. Bir de güçlendirelim. Günlük level up'ımızı da yapalım. Level up'ımızı. Bunu alalım. Hiç bundan gelmedi bu arada. <laughs> Ya bunu denemedik daha. Ve bu video biraz fazla uzun oldu. Bunun için özür dilerim. O zaman bir dahaki videoda hoşça kalın ve kendinize iyi bakın dostlar. Dostlar.